Elimle bununla günlük böyle götürüyorum, getiriyorum, sürüyorum. Bununla bir zaman mı getiriyorum. Seviyorum, dikmesini seviyorum. Allah ya. Bu Yetişim. 32 sene oldu yarın bunu dikeli. Tam 32 sene. Şu öbürleri 30 sene, tam 32 sene oluyor bu. Ya hiç mi yorulmuyor diyorlar. Ya seviyorum işte, yetişsin. Yesinler, kim yerse yesin. Satmam ben. Ya çocuklar götürüyorlar. Arkadaşları geliyor yani çevremiz genç olduğunda onları ikram ediyor. Kurban oldum ben satmayı sevmem şimdi. Üstünde olan da yukarıda da zaten kuşlar yiyor. Yani. Nasıl güzel kuşlar büyüyor. Nasıl, onların da nasibi var. Ne güzel yiyor. Ben seyrediyorum onları. Meyveyi diksinler. Ağacı diksinler. Ya ormanı sevmeyen vatan da sevmez. Bunu iyi bil.